Hepinize merhaba. Bugün SQİD Game şekeri yiyeceğiz.
Nasıl göstereyim? Dur.
<laughs> Burada kamera burada.
Kamera nerede? Tamam dur. Şurada. Heh, İkimiz de görünüyoruz artık.
Ha.
Annemiz şekil veremedi.
<laughs> Yapamadık ya.
Biz tadacağız. Ben ilk önce bir yalayacağım.
Tadı çok güzel lan bunun.
Bu arada çok güzel gerçekten lollipop'a benziyor. İlk defa yedim şu an.
Yani. Ben bunu lollipop yapıp dükkanda satarım. <laughs> Satarım dediğim ya.
Hmm. Pamuk şekere benziyor.
Yani. Biraz benziyor.
Ya arkası falan önü. Arkası böyle. Önü böyle.
Hiçbir şekil çıkmamış.
<laughs>
Böyle yiyorum çünkü çok yapışkan.
Ben elimi yıkayacağım. O yüzden böyle yiyorum.
Vallahi çok...
Aa!
Hı.
Bunu izleyenler oruçlu olacak. Video mu çekecek? <laughs>
<laughs>
Dur dur lan. Güneş diyor. Hmm.
Durdurma var mı? Yok durdurma.
Bence tadı gayet güzel.
Oruçlu olmayanlar bunu yesin. Isıramıyorum şurası yüzünden. <laughs>
Yalı çok iyi oluyor.
Vallahi Squid Game'den çaldık getirdik ya.
Aynen Squid Game'deki şekli çok güzel. Böyle yalayınca çok güzel oluyor.
Neden çekti böyle anlamadım.
Bakayım gerçekte eriyor mu? Eriyor.
Bana çok ermiyor. Benim
Gerçekten eriyor. Nasıl gösterebileceğimi bilmiyorum. Bakın arkasında böyle... Ya. Bırak ya. Isırmayacağım orayı sana gıcık.
ısırma zaten <laughs> akıyor çünkü orası.
Akmıyor. Biz bunu bitirene kadar çekeceğiz. Um.
Ve çok uzun olacağını da biliyorum.
A S M R gibi. Şöyle ışığa tuttuğum zaman böyle görünüyor birazcık.
Aa evet, görünüyor şuraları.
Vallahi şuradan ısırmak istiyorum, ısıramıyorum. Hı.
Müthiş.
İnşallah kardeşim gelmez, yoksa bizim ağzımıza eder.
Ya ona da küçücük parça bıraktık ya. Kardeşin mi kardeşin mi?
Kardeşim.
Kameraya parmağını koyma.
Ne yapayım, buradan gözüküyor.
Kimi? Ee, bir sonraki turda da biz şey resim çizeceğiz. Çek şu parmağını.
Ya resim çizmeyeceğiz ya. Onu başka bir gün yaparım.
Hı, tamam, bunu başka bir video yapalım. O zaman bu videoya kaç like gelirse yapalım.
beş yüz bin.
Oha abartma, sanki sen ünlüsün de gelecek.
Yok elli bin olsun, elli bin.
Sanki beş yüz bin gelecek de elli bin geliyormuş. Ee, bence yüz en iyisi ya. Çok gelmez çünkü. En, en fazla üç tane.
Ya adamlara nasıl geliyorsa bize de gelir.
Şu an normal size bakamıyorum. Kendime bakıyorum. Şu an size bakıyorum.
Çok doğru mantık.
Lan kendini çevirip durma.
Abi ben de çok görünmüyorum ki.
Ha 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 ha.
Ya bu ani oldu iyice.
Lan. Ne oluyor? Ha, ha. Parmağını koyma şuraya, öldüreceğim seni.
Ne yapayım, çok hoşum geliyor.
Ha, ha, ha.
Çok az kaldı lan.
Ben yalıyorum hala. Ben bitirene kadar bu video bitmeyecek.
Kardeşim de gelene kadar.
Asla gelmezse.
Hmm.
Burada yapılış.
Kardeşim süper bir adventure oynuyor ve öldü.
Burada yapılış çok zor. Bu, bu bizim ikinci denememiz.
Ya sanki dört yüz elli altı gibi böyle.
Ve ee, bunu da yapamadık. Ama yedik biz de, ne yapalım. Bu arada görünüyor. Yalamaya devam.
Evet. O kadar sert ısıramıyorum ki.
Arkadaşım neredeyse bitirdi.
Isırmaktan konuşamıyorum.
Bakın size netçe göstereyim. Lan ben gösteriyorum. Git. <laughs> Arkası böyle. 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 Tadı da bok değil mi?
Aynen.
Yani ben açıkçası tadını çok beğenmedim. Gerçekten beğenmedim.
Artık bitemedi bir türlü bu.
Biteceğini sanmıyorum.
Artık ben bunu yemeyeceğim. Yoksa midem bulanacak.
Ben de daha yemeyeceğim.
Baksana davul olduk ya.
Hmm. Deneyin. Ama tavayı yakmadan deneyin.
<laughs> Yoksa ölüyor bunlar. Artık ben yemeyeceğim. <laughs>
Bilin bakalım ne oldu.
Kurabiye yere düştü.
Yarısı gitti. <laughs> Yarısı gitti.
Ben bunu bırakıyorum. Daha fazla yemeyeceğim. Bırakacağım bunu da.
Ben de bunu bırakacağım.
Artık oruç tutanlar bunu akşama kadar yapıp yer.
Hmm. Bye bye.
Bebek.